Herkese merhabalar. Ben Doktor Nezih Karaca. Bugün size enteresan TikTok videolarını şöyle bir bakacağım. Onlarla ilgili yorumlarımı yapacağım. Bakalım neler varmış.
See the milk.
Hello.
İlk videomuz.
Only people under the age of 25 can hear this sound. Listen.
Sadece 25 yaşın altındakilerin bu sesi duyabileceğini söylüyor. Ben 25 yaşın altında olduğumu düşünüyorum. 25 yaşın altındayımdır herhalde. Bir bakalım nasılmış.
Listen. Did you hear it?
Duydum. Demek ki 25 yaşın altındayım. Yani aslında kulağım 25 yaşın altında. Yani bu ses, bu frekans arkadaşlar hakikaten gençlerin duyabileceği bir frekans aralığı. Tabi burada sizin için önemli olan şey nedir? Yani burada neyi söylemem lazım? Arkadaşlar kulaklıkla müzik dinliyorsunuz ya, mutlaka orada müziğin sesini, volümünü kapasitesinin %40'ı 50'si oranında dinleyin. Yüksek seslerle dinlediğiniz takdirde zamanla kulağınızdaki işitme kapasitesi azalacaktır ve artık duyma yetiniz daha ileri yaşlarda azalmasına sebep olacaktır. Kulak zarının hasar görmemesi için mutlaka %50-60 oranındaki bir kapasitede dinleyin. Daha yüksek volümlerde dinlememeye özen gösterin. Bu kısım önemli. <laughs> O kadar da değil. Yani yemek bıçağını yalıyor. Diyor ki cerrah da ameliyatını yapıp bıçağını yalıyor. İğrenç diyor. Böyle bir şey yok zaten arkadaşlar. Tabii ki yani sonuçta Nutella'yı sürdüğün bıçak ve meyve bıçağının keskinliğiyle sizce bistürinin keskinliği aynı mı? Hadi bırak hiçbir şey olmadan şöyle bir bistüriyi tutun, dilinizi keser atar. Meyve bıçağını yalayabilirsiniz. Böyle bir şey yok. Ayrıca doktorlar vampir değildir yani.
6 months ago, I went on a journey to transform my body and prove that anything was possible.
Göbeğe bak. İyi çalışması lazım.
No one ever said it was going to be easy. You have to wake up every single day and put the work in.
Ben de çalışmam lazım. Oo, hemen karın kasları gelişmiş.
You have to want it.
Kollar da çok iyi.
You're going to feel the pain.
Squat. Vay be.
And that's exactly why I haven't started
Bravo. <laughs> Ay o değilmiş. Arkadaşının videosuymuş. Adam kandırdı beni ya. Ama 6 ayda böyle olur mu? Bu göbek zor. İyi bir diyet artı iyi bir spor bir yılda anca bu adam gibi olmaya giderdi.
No one ever said it was going to be easy. You have to wake up every single day and put the work in.
Ama zaten kendisi değilmiş.
You
Mayonez mi o? Ya bu yemekleri yüzüne sormak. Acı sos, üstüne acı sos sürdü. Bir tane daha sos sürdü.
Maid of honor.
<laughs> Ketçap sürdü.
I did a freestyle, then I got a shout out from Obama.
Eline çatalını aldı.
Yes, yes, I am ill.
Bir de yağ.
I going for the kill. Hoes is my guns.
Ya bu nasıl bir mantık? Ya arkadaşlar, yüzüne mayonez, acı sos, ketçap ve üstüne yağ sürüyorsun. Bu nasıl bir mantık? Sen tavuk musun? Fırına girecek tavuk musun? Yüzünüze yiyecek maddeleri ve katkı maddeleri sürmeyin. Bakın, içindeki yağlar en basitinden ciddi tıkaçlar yapar. Altta kistleriniz oluşur. Ve ekstradan ciddi alerjik reaksiyonları tetiklersiniz. Gene en basitinden. Ya yiyecek maddelerini böyle yağlı... Ben bu TikTok videolarını anlamıyorum. Yani hangi mantıkla yaptıklarını da anlamıyorum. Hadi kozmetik ürünleri yanlış yapabilirsin de ketçapı, mayonezi, acı sosu üstüne yağı niye sürüyorsun? Bilmiyorum. Bu yüzden bunları koyuyorum. Çünkü yapmayın. Bunlara asla heves etmeyin. Bunlar güzel görüntüler değil veya çok beğenilecek videolar da değil. Yapmayın bunları.
Kitchen, from your bedroom. I don't know where you keep it.
Bu genç kızımız ne diyor bakalım.
Anyways, you're gonna take a metal whisk and you're gonna whisk your neck like some freaking Sunday morning egg, okay?
Bu hiki dediği şey böyle çok yüzeysel morarma demek.
You're gonna whisk it. 5 minutes is all it took.
Hiki.
I'm not even kidding. Please duet this and try it out for me because, girl, this was this before, okay?
Morarma yapacakmış. Bu ne? <laughs> Morartmış.
No, no, I don't want my mom to see it.
Nasıl yaptın onu?
Don't want your parents to see it.
Yumurta çırpıcıyı sürtüyor.
Oh, no.
Arkadaşlar, herhangi bir maddeyi, metali eğer yüzeysel olarak cildinizde sürterseniz oradaki kılcal damarları çatlatırsınız.
You want to know what I
Çatlarsa içindeki o kırmızı kan hücreleri etrafa dağılır ve o yüzeysel deri altındaki dağılmasına bağlı olarak o içindeki demir ve ferritin dediğimiz madde o bölgede mor bir görüntüyü sebep olur. Bu yavaş yavaş geçer ama yani böyle bir şey niye yapasınız? Ben bir tek şunu söyleyebilirim burada. Mesela çocuklar çok yapar. Şişeyi alırlar, pet şişeyi. Ağızlarına sokarlar, dudaklarının içinde, dudakları da küçüktür ya. Çekerler, ondan sonra veya bardağı alırlar diye çekip oyun oynamak için yaparlar. Böyle basıncın etkisiyle çekerler. Eğer bunu yapıyorlarsa söyleyin, ağız çevrelerinde böyle morarma olabilir gene oradaki basıncın etkisiyle kılcal damarlar çatladığı için. Belki çocuklarınız varsa onu söyleyin, böyle morartırsın bak ağız çevreni diye. Ama her halükarda arkadaşlar bu tür morarmalar yüzeyseldir. Bir şekilde geçer. Ama böyle şeylere gerek yok. Yani boynunu morartmak nedir? O da ayrı bir konu. Arkadaşlarını hava atmak için mi yapmış belli değil. Ayrıca bunu yapıp yaz günü boğazlı kazak giymek veya fular takmak zorunda kalmayın. Evet, buna bakalım sporcu kızımız ne yapacak bakalım.
Okay, so I'm going to show you guys something. Let me know what you guys think.
Mide kaybı oldu. Bu nasıl bir şey? Aslında bunu çocukken çocuklar çok yapar. Böyle kendini çekersin içeri. Bütün mideyi karın kasının basıncıyla böyle ittirirsin ve organlar aslında sıkışır. İçeri sıkışır. Bunu yapıyor. Tabii güçlü bir çekmeyle neredeyse mide yukarı doğru göç ediyor. Yani bazı kişiler yapabiliyor, evet. Yani zor bir şey değil ama herkes yapamıyor tabii ki. Ben yapamam. Evet, gencimiz. <laughs> Yani skapulasını, yani şu kürek kemiğini bildiğin kürek haline, hatta kanat haline getirmiş tek taraflı. Burada tek taraflı orayı oynatıyor olması bence bir sinir hasarı veya bir kas hasarı olabilir. Yani genelde aşırı oynak skapula normalde fizyolojik bir şey değildir. Burada bir esnek sendrom, yani esneklik sendromu olabilir veya kasta bir zedelenme olabilir. Tek taraflı o yüzden oynatabiliyor ama bu normal bir şey değil. Artı nereden buluyorsunuz bunları onu da anlamadım. Ama muhtemelen bir hasara bağlı o skapula dediğimiz kürek kemiği oynuyor. O da bunu şov haline getirmiş çünkü herkes yapamaz. Doğru. Diğer videoya geçelim. Aşırı büyük dil. Evet arkadaşlar, bu büyük dil tabi makroglossi dediğimiz bir durum. Yani makroglossi diye yazılıyor. Hatta internetten bakarsanız görürsünüz, normalden daha büyük olan dil olan kişilere deniyor. Yaygın bir şey ama bunun tabi sebepleri var. Bazıları yapısal ama bazıları da bazı sendromlarda veya bazı hastalıklarda dil büyüyebiliyor. Bu da aşırı büyük dil görüntüsüyle ortaya çıkabiliyor. Aslında bu bir gösteriş değil yani. Tabi bu büyük dilin bazı sakıncaları da var. Örneğin bir anda geceleri tıkama yapabilir, soluk almayı durdurabilir. Geceleyin uyku apne sendromuna sebep olabilir. Veya alerjik bir reaksiyonda çok hızlı boğazın tıkanmasına sebep olabilir. Bu tür riskleri var. O yüzden çok da iyi bir şey değil.
So I have dermatographia, which means whenever like I touch my skin, it turns red and freaks out.
Şimdi bakalım kızımız ne diyor?
So like you can see, like I touch my face, I can write on my skin, which is cool, but also it can be kind of annoying.
Dermografizm var diyor. Evet, yüzündeki kolundaki o kabarıkları gördünüz mü? Onlardan bahsediyor. Aslında olay şu. Dermografizm bizim dermatolojide çok gördüğümüz bir şey. Nedir? Şu kalemi aldınız. Kalemin keskin olmayan şu tarafı veya bırakın onu ya tırnağınızla şöyle bir kaşıdınız. Kolunuzu kaşıdınız. Kaşıdığınız yerlerde o hat boyunca kabarır. Kıpkırmızı kabarıklık ortaya çıkar ve yaptığınız travma neyse onun şeklinde bir kabarırsınız. Ben bazen sırta mesela kalp çizin, hop o kalp şeklinde kabarır. Bu dermatografizm dediğimiz bir durum. Yani aslında vücudun aşırı tepkisi. O sırada uyguladığınız travmanın etkisiyle vücutta histamin denen bir madde var. Aşırı salgılanıyor ve o sırada Orada ödem yapıyor ve o travma boyunca ödem yaptığı için orada şekil ortaya çıkıyor. Bu çok kişide var arkadaşlar. Biz bunların öncelikle nedenlerine bakarız. Neden ortaya çıkıyor? Yani bunu tetikleyen bir şey mi var? Kanda bazı detaylı tahliller yaparız. Nedenini bulursak tedavi ettiğimizde bu durum düzelir. Ama bazı kişilerde de stres sıkıntıyla ilişkili olabiliyor. Uzun süreli antihistaminik dediğimiz alerji baskılayan ürünler verdiğimiz zaman baskılanabiliyor ve toparlayıp gidiyor. Ama o sırada kişiyi çok rahatsız eden bir şey. Ufacık bir darbede hop orası kabarıyor. Bu çok bizim sık karşılaştığımız bir reaksiyon.
Throwback to when men didn't know we had to peel off layers of our skin after our period.
<clears throat> Evet. Yeni kızımıza bakalım ne diyor? Ne diyor? Erkeklerin bilmediği şey, cildimiz bizim her menstrüel dönemden sonra komple yenilenir.
Throwback to when men didn't know we had to peel off layers of our skin after our period.
Derimiz yenilenir diyor. Bakalım. Yüzünü soyuyor. Arkadaşlar tabii ki böyle bir şey yok. Yalan. Yani bu hastamız yüzüne maske yapıştırmış. Maskeyi çıkartıyor. Bu bebek ne diyor? Bu küçük bebek için hangi güneş koruyucusunu önerirsiniz? Herkes için güneş koruyucu lazım arkadaşlar. Bir kere her şeyden önce güneşten koruyucu giysiler bebeklerinize uygulayın. Koruyucu giysileri mutlaka düzenli kullanın. Artık SPF korumalı güneş koruyuculu kıyafetler var. Onları da kullanabilirsiniz. Ve ayrıca güneş koruyucu çocuklara uygun formatta fiziksel bariyeri olan güneş koruyucuları tercih edin. Mutlaka çocuklarınıza güneş koruyucu kullanın ve mümkün olduğu kadar yazın gölgede olsunlar. Güneş yanıklarından uzak tutun ve çocuklarınızla ilgili her zaman bilinçli olun. Onlar kendilerini koruyamaz. Uyku problemi olduğu için <clears throat> melatonin gıda takviyesi içiyor.
I like playing this game called How Many Minutes Until I Pass Out. It's really fun. But like low key, I feel like I've been eating 6 of these a night.
Arkadaşlar 6 tane. Olmaz, olmaz. Bakın gıda takviyesi dahi olsa önerilen doz dışında asla fazla içmeyin.
I feel like it likes.
Çok ciddi yan etkileri olabilir. Karaciğerinize, kalbinize. Melatonini 6 tane içiyormuş, rahat ediyormuş. Arkadaşlar kalp atışınızı da yavaşlatıp ciddi riskleri var. Ciddi. Her şeyi önerilen dozda için. İlaçları zaten öyle ama gıda takviyelerinin dahi aşırı dozda içmek yan etkiyi tetikler. Evet arkadaşlar, bugün de enteresan TikTok videolarını yorumladım, tepkilerimi söyledim. Umarım faydalı olmuştur. Tabii ki her zaman böyle ciddi konuları da konuşacağız ama aralarda maalesef günümüzün sosyal medyasında bizlerin hepimizin gördüğü, etkilediği şeyleri de yorumlar yapmak gerekiyor. Lütfen enteresan, gerçekçi olmayan şeylere de asla itibar etmeyin. Sadece eğlence için bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna abone olmayı ihmal etmeyin ve sorularınız olursa her zaman sorabilirsiniz.